Kozmetik kantoplasti ya da kantoplasti olarak aslında kısaca söyleyebileceğimiz şey bizim göz kapaklarımızın yapısıyla ilgili yaptığımız küçük bir değişikliği ifade eder. Ve bu oküloplastik cerrahi içerisinde son yıllarda özellikle bu disiplinde çok daha fazla, çok daha sıklıkla kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Kantoplasti şudur. Normalde göz kapaklarının birleştiği yer, yani hem burnunun olduğu kısımda, iç kısımda hem de dış kısıma doğru hafif bir açı yapar yukarıya doğru ve bu daha güzel, daha estetik, daha tatlı bir görüntü sağlar. Ama aslında bu fonksiyonel olarak da önemli çünkü gözyaşının dağılımını etkiler. Göz kapağı açılıp kapanırken daha düzgün bir şekilde bu gözyaşının yayılmasını sağlar ve de anatomik ve fonksiyonel olarak da daha iyi olduğu için evrimsel süreçte aslında dış kısımlar birazcık daha yukarıya doğru gelişmiştir diye varsayabiliriz. Fakat tabii bu da bir taraftan da daha güzel bir görüntü veriyor. Yani bizim işte badem göz dediğimiz ya da işte kedi gözü dediğimiz ya da işte fox eye dediğimiz hikaye göz kapaklarının içeriden dışarıya doğru hafif bir eğimle gidiyor olması işi. Bunu sağlamak için bazı insanlarda da kantoplasti dediğimiz, yani bu göz kapaklarının birleşip de kafatasına tutundukları noktalara cerrahi müdahaleler yapabiliyoruz. Onu yaptığımız zaman ne oluyor? Biz bu göz kapağını alıp yukarıya doğru daha yüksek bir noktada sabitlemiş oluyoruz. Ve bunu kozmetik amaçlı yaptığımız zaman da işte birazcık daha böyle badem göz şeklinde, daha kedi gözü, daha fox eye şeklinde, ona da biz kozmetik kantoplasti diyoruz. Nasıl yapıyoruz bu işi? Genellikle lokal anestezi altında ve göz kapaklarının etrafında minik ince göz yüzümüzdeki işte çizgilerden girerek o e, kantoplasti ya daha doğrusu kantusu oluşturan ligamanları yerlerinden ayırıp daha yüksek bir noktada sabitlediğimiz bir cerrahi yöntem, bir, bir takım cerrahi yöntemlerle bunu gerçekleştirebiliyoruz. Operasyonla olduğu için, yani bir şeyi yerinden alıp başka bir yere sabitlediğimiz için bu aslında daha uzun süre kalıcılık sağlayan ve de güzel sonuçlar aldığımız yöntemlerden bir tanesi. Bir de şu var, yani şimdi bazı insanlarda gerçekten bu göz kapaklarının kenarlarının daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Bu da bakıldığında karşıdan daha mutsuz, üzgün, yorgun bir ifade verebiliyor. Yani kozmetik kantoplasti veya kantoplastide işin fonksiyonel boyutu çok kuvvetli değil. Bir üst göz kapağı estetiğindeki gibi ya da bir pitozis yani kapak düşüklüğündeki gibi. Yani bunu dokunmak demek işte görme sağlığını daha olumlu yönde etkiler veya işte anatomik olarak daha iyidir, uygundur anlamına gelmiyor kolay kolay. Ama işte daha aşağıya düşmüş göz kapağı kenarları veya birazcık daha keskin ve güzel bir görüntü isteyen insanlarda küçük lokal anestezi altında cerrahi müdahalelerle kalıcı, başarılı, uzun ömürlü, güzel estetik sonuçlar almak mümkün. Bizim de son yıllarda çok sık uyguladığımız yöntemlerden bir tanesi.